Kaybediyor. Ödül oyunlarını onun yüzünden kaybediyoruz.
Evet.
Kazandığımızda da hiçbir vasfı yok. Bir de yani yiyor yani her şeyden. Vallahi Aydın abi yazacağım ben yani bilmiyorum.
Ben de yazmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ben de yazmak benim
Bütün oyunları evet
Abi diye saygı bekliyor ya ne abisi.
Aslında sevemedim, alışamadım ona.
Yazalım gitsin ya.
ben çalışamadım.
hiç ısınacak bir insan değil ki arkadaşlar ya.
Ya bir ya bir kıskançlık var ya. Hasetlik var.
Bizi çok dedikodu yapıyor.
Dedikodu yapıyor.
Bir seni istemiyor bu arada.
Evet.
Evet seni hiç istemiyor.
Ben öyle duydum ya. ö- Öyle duydum.
Seni elemek istiyor. Bizi de geçen çağırdı yanına Gül'ü yazalım dedi de
Yani,
Evet gülü
biz onu
yani biz
yazalım diyor.
dinlemiyoruz.
dinlemedik evet kesinlikle.
Ama ben oyunlarda yine iyiyim. Kendisi hiç oyunda iyi değil.
Ya pirinç kazandı. Pirinç en çok o yedi. Ben anlamadım hiçbir şey. Hiçbir şey yemedim ki.
Kesinlikle yok.
Hiç yemedim.
Ateşi Arkadaşlar sürekli
Ay çok başarısız.
Aa, vallahi.
yiyor.
Başarısız.
Hiçbir şey yapmıyor adada yani.
Yani.
Hayır şampuan oyununda da yani aldık şampuanı kazandık.
Evet. Kendisi en başta gidip şey yapıyor.
Şuraya bak saçım keçe gibi
Kazanamadı.
Şimdi arkadaşlar
oldu ya arkadaşlar.
O kadar şampuan nasıl harcadı, neresini harcadı onu da bilmiyorum.
Şimdi saçlarımız var bizim.
Yani.
Hadi saçımıza kullanıyoruz. Ama şimdi o kel.
Allah.
Yani.
Yani saçları yok.
Seni yazma...
Neyini yıkıyor?
Onu bırak, onu bırak. Seninle bir derdi var. Devamlı yani senle uğraşıyor falan.
Sürekli seninle uğraşıyor.
Biz seni yazmayacağız.
Ne yani?
Kıskanıyor.
Yani ben kendi kararım
Teşekkürler.
Kesin ben yazdım.
arkadaşlar. Ben Aydın'ı yazacağım.
Zaten bizim de kararımız o yönde.
Bu adadan gitmesini istiyorum. Artık çekemiyorum. Sıkıldım.
Ben de kesinlikle istiyorum.
Asla kabul etmiyorum. Benim kocam çok becerikli.
Karı koca Survivor'a gelmeseydiniz.
Aydın Bey çok becerikli. Her şeyi yapıyor.
Nereden geldi?
Ne kadar siz
Ay.
Ay biz hayır bir şey
beceriksizsiniz aslında.
Ay nereden geldi?
demiyoruz ki ona.
Biz bir şey demiyoruz
Kesinlikle.
Ay biz sohbet
ki.
Aydın Bey daha becerikli.
ediyoruz. Yok biz Aydın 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 abi hakkında bir şey konuşmuyoruz.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Ya biz bir şey
Yanlış anladın Selda.
Bir şey söyleyeceğim.
evet Selda.
Lütfen.
Burası evlilik programı mı? Burası Survivor. Ne işiniz var karı koca?
Allah Allah.
Gidin e, işte ben bilmem eşim bilir.
Neden buraya geldiniz mesela?
Neden? Neden kıskan?
Allah Allah.
Kıskandınız mı? Neden
Hayır neden kıskanç?
Bir
kıskandınız mı?
Senin eşin beni
dakika bir dakika. Bir
Hayır bizim
kıskanıyor,
dakika
onunla
çekemiyor.
arkadaşlar.
Hepsi kıskanç, hepsi
derdimiz yok ki.
Hayır.
kıskanç, hepsi kıskanç.
Selda biz zaten bir şey konuşmuyorduk ki nereden çıkarıyorsun?
O da o da Gül'le uğraşıyor devamlı.
Hepsi
Benimle
Kız,
kıskanç,
uğraşıyor.
kızı eleyecek.
çekemiyorlar, bizi çekemiyorlar, bizi çekemiyorlar.
Yani Selda Hanım, Selda Hanım.